Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün PK XD'de bir olaya tanıklık olmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bu olay bir petle petin arasında geçecek. Eğer hazırsanız hemen petimizi alalım. Petim Time. Hemen. Evet. Nasılsın Time?
İyiyim sahip de beni hani başka bir yere koymuştun ya. İşte o zaman çok uykum gelmişti.
Ha.
Çok uyumuştum ya. Kaç gün oldu ya ben uyuyalı?
Bak bir ay oldu. Bak Time, benim bir tane kız kankam var. Onun da çok güzel böyle dondurma adlı bir tane kız peti var. Sen onunla arkadaş olmak ister misin? Belki iyi anlaşırsınız falan filan. Hadi gel gidelim.
İyi, göreyim şu dondurmayı.
Hadi gel. Çok seversin.
Ben bildiğimiz pet olan dondurmaları sevmem ya.
Gidelim.
Bildiğimiz hani şu yediğimiz dondurmaları severim ben.
Ay her neyse, belki o arkadaşını da seversin. Tabii ismi dondurma. Bak senin de Time. Biliyor musun? Ay çıkalım. Hadi gel. Şuralarda bir yerlerdedir herhal diye düşünüyorum. Hadi gidelim, gidelim, gidelim. Neredesin sen acaba kanka? Kanka. Heh, bak burada. Görüyor musun? Sana bahsettiğim dondurma. Bak.
İyi, bu tipsiz moruk muydu be? Tipine bak.
Ay öyle denir mi?
Aa, merhaba. Senin ismin Timi mi?
Evet.
İsmin çok güzelmiş.
Seninki ise bir şeye benzemiyor. <laughs> Seni ilk duyduğumda bildiğimiz yerine dondurma sanmıştım.
Aa, ama benim ismim çok güzel. Benim sahibim ben dondurmaya benzediğim için dondurma koymuştu. Neden öyle dedin? Kalbim çok kırıldı.
Seninle benim farkım yok ki. İkimiz de petiz. Sadece renklerimiz farklı. Bir de senin kulakların benden daha büyük.
Aa, bir tane pet çok üzdü beni. Çok iyi birisi sanıyordum oysa ki.
Ben de öyle sanıyordum. Öyle denmezsin. Sen 5 dakika gel bakayım benimle şöyle.
Ne farkı var ki? Benim de dikenlerim var. Ben bir şey diyor muyum?
Hayır Timi, olmaz böyle. O senin arkadaşın. Öyle deme. Vallahi sepetine geri eklerim seni. Ha, çabuk gel buraya.
Hayır.
Yanlaş ya da sepetine geri dön. Geri geldik. Evet.
Bu arada benim senden olan farklılıklarımı da söyleyeyim mi? Benim kuyruğumda diken var ya.
Hani diken? O diken değil bir keresi.
Ne?
Ne bileyim.
Diken de ne?
Aa, bu Elsa.
Arkadaşlar ya bu Elsa'nın kendini ne sanıyor acaba?
Sen size pok yapan şeye de pok yapsanıza be.
Arkadaşlar. Ben şu Elsa ile arkadaşlarımı bitirdim. Sen de bitir kanka.
Ben de bitireceğim. Öyle bir dünya yok Elsa seni. Bittin sen Elsa. Elsa suratlı seni.
Hey kanka sen bitti.
Evet, Elsa'yı hemen bitirelim elden. Artık bitti elden.
Oh shit.
Gitsin artık sen de. Arkadaşlar bunu yapma.
Kanka biriyle konuştun mu? Ne diyor?
Al sana. Yürü yürü. Sen uzaklaş.
Gel başka yere gidelim biz.
Seni pis şey Elsa. Yani. Bir önceki videolarda şeydi de.
Gel burası çok güzel.
Evet, siz konuşun bakalım. Hatta siz gelin, ne yapın biliyor musunuz? Biz şimdi size bir yere hapsedeceğiz. Gelin siz gelin.
Hayır sahip ben
Hadi gel.
Havuza onları havuza.
istemem.
Aynen, havuzda bir simite bindirelim. Bak benimkimi şurada.
Hayır.
Ay, benim timimi şuradaki şeyi koyacağım ben.
Sahip bari kocan yeri ben seçeyim ya.
Bak şu unicornluya ben koy. Hayır, orası benim yerim Elsa. Heh, tamam. Bırakalım.
Koydum ben.
Ben de haydi görüşürüz. Ne oldu beyler? Ne oldu, orada kaldınız? Bir de şöyle bir fotoğraf çek kanka.
Ha, ben geldim.
Timi? Allah kahretme.
Ay. Ben yüzmeyi biliyorum ya.
Timi geldi.
Ben timsahım, yüzmeyi biliyorum ben.
Aa, ne oluyor? Lütfen kalk yerimden.
Hayır, üstümden at şunu.
Görevleri bile. Gördünüz mü? Oralarda havalar nasıl değil mi?
Çok kötü. Benim üstüme o yatıyor ya bu. Üstüme yatma.
Ay sıkıntı etme sen.
Kalk şu dondurmamın üstüne yat.
Olabilir. Siz ama hiç iyi anlaşamadınız yani. Olmadı.
Neyse ben bununla anlaşmam ya.
Timi, sana bir şey soracağım. Timi, beni duyuyor musun?
Ne?
Sen bana az önce neden çirkin dedin?
Yok, kulakların uzun dedim ben sana.
Ama benim kulaklarım uzun değil ki.
Benim kulaklarım ama neden görünmüyor o zaman?
Belki de sen kulaksız doğmuşsundur.
Hayır, o kulaksız sensin. O kulaksız belki sensindir.
Sen bana nasıl çirkin dersin? Sen ilk önce kendine bak. Yeşil yeşil böcek gibisin, böcek.
Olamaz. Bu ne biçim bir şeydir?
Çilekli dondurma, seni yakalarsam yerim bir kilonu da koymam ha senin.
Sen kendine gel. Senin sahibin de çok pis.
Bana bunları demeyeceksin. Bana bak Rapunzel, bana bak. Bak bana bak bana. Al sana bak ne yapıyorum, ne yapıyor.
Asıl senin sahibin tipsizdir.
Benim ismim Dondurma. Ben kimseye benzemem öyle. Kendine gel böcük.
Sensin lan o böcek. Sen bir kere suya düşsen 5 dakika yaşıyorsun oğlum, ben yüzmeyi biliyorum.
Aa Dondurma öyle denmez. Çabuk özür dile Timmy'den.
Sen de çabuk Timmy dondurmandan özür dile.
Özür falan dilemiyorum. O kendi
İstemiyorum. Önce benden özür dilesin.
Tamam. Timmy cezalı. Dondurmandan özür dileyime kararı alana kadar ne yazık ki.
Hayır, sen bir kere çok kötü bir sahipsin. Daha bana su bile vermiyorsun.
Artık 5 yaşına geldin. Kusura bakma da seni sepetime geri ekliyorum. Öyle bir dünya yok. Artık bitti.
Korkmuyorum senden.
Hadi bay bay.
Dondurma sen ne yapıyorsun be böyle? İnsanlara böyle davranılmaz, sana öğretmedim mi ben? Öyle bir şey yok. O çok çirkin. Bir daha benimle asla karşı karşıya gelmesin. Çabuk sepetini ekle.
Asıl sen benim yakışıklı o güzel oğlumla gelme lan. Çirkin dondurma. Hadi görüşürüz. Allah Allah, benim timim daha güzel kızlara bakar.
Sensin o çirkin. Kendine bak fakir ezik seni.
<gasps> Ne fakiresi? Ha? Ne fakiresi? Asıl senin sahibin fakirlikten ölüyor. Her neyse.
Ay kanka pardon, sen onu takma ya. Ağzının payını vereceğim ben ona evde.
Gayet iyi edersin. Ben de şu Timmy'ye versem güzel olacak. Her neyse. Bu ikisi hiç iyi anlaşamadı.
Kanka bence video bu kadar olsun, yoksa birazdan savaş çıkacak.
Aynen öyle. Bence sen en iyisi bu dondurmamı yok et ortadan. Yeni petimi getireyim. Ne dersin? Yani.
İyi olur. Sen bence videoyu kapat. Bugünlük bu kadar yeter. Daha fazla savaş çekemem ben.
Aynen. Haydi arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Bugünkü videoda bu kadardı. Hadi bay bay. Arkanıza abone olun. Like atın. Yorum yazın. Hadi sizi seviyoruz. Görüşürüz.